Bilim insanları bazı araştırmalar yapmışlar ve bakmışlar ki bunların içerisinde I L on beş diye bir madde var. Of şöyle bir çıkayım, bir nefes alayım, hava alayım der. Yani gerçekten atalarımızın mutlu olmasının belki de en büyük sebebi. yüz yıl öncesine göre insanların fizik aktivitesi aşağı yukarı yüzde altmış daha azaldı. Şehirlere geldik, bir takım taşıtları kullanmaya başladık. Sebepleri zaten malum. Sonuçta hareket miktarımız azaldığı için kaslarımızın oranı da azaldı. Kaslarımızın oranı azaldıkça da hem kilo almaya başladık hem de beraberinde bir sürü kronik hastalıklar meydana gelmeye başladı. Şimdi iki bin sekiz yılında bilim insanları bazı araştırmalar yapmışlar ve bakmışlar ki kaslardan özellikle daha fazla olmak üzere karaciğerden ve pankreastan bazı küçük proteinler salgılanıyor. Bu proteinlerin iyice araştırıldığı zaman antidepresan etkisi olduğu, antienflamatuar etkisi olduğu, yani bir takım hastalıklarla savaş etme yeteneklerinin olduğu, özellikle bu hastalıklar demans, yani Alzheimer başta olmak üzere şeker hastalığı ve kanserlerden koruyucu özellikleri sahipleniyor bu proteinler. Bunların içerisinde I L on beş diye bir madde var. Bunun karın yağlarını azalttığı bulunmuş. Onun dışında yine bu proteinleri, yani kaslardan salgılanan bu proteinlerin hafızayı güçlendirdiği, öğrenmeyi kolaylaştırdığı bulunmuş ve bunlara miyokin adını vermişler. Burada bizim çevremizde en iyi gözlemleyebileceğimiz olay şu. Biliyorsunuz insan sıkıldığı zaman of şöyle bir çıkayım, bir nefes alayım, hava alayım der. Veya hareket ettikten sonra böyle daha bir yorgun olsa bile kendini mutlu eder. Bu miyokin denen maddelerin özellikle beyine giderek burada bir takım mutluluk sağlayan maddeleri arttırdığı bulunmuş. Yani gerçekten atalarımızın mutlu olmasının belki de en büyük sebebi o dar koşullarda bu hareketti.